Gene bu tarafa mı geldin?
altı yıl önce Büyükşehir Belediyesi'nin teşvikleriyle başladık ilk etapta. Daha sonra peyderpey devam ettik. Çok memnunum, severek yapıyorum. Öncelikle e, hal ya da manav usulü çalışıyorduk. Daha çok manavlardan başladık. Şu anda tamamen müşteri odaklı. Kendi gelip topluyor. Çok da memnun. Geçen seneyle bu sene biraz daha zorluyor. Önceki yıllarda bu kadar zorlamıyordu. İşçilik maliyetleri daha ağır. Zaten tamamen çilek işçilik ağırlıklı bir üretim. Geçen sene e, şeye göre değişiyor. Başlangıç ve bitiş olarak fiyatlar değişiyor. Her zaman zaten sebze de o şekilde. Geçen yıl kırk T L'den başlamıştı. İşte elli altmış beş bandında gidiyordu. Bu sene direkt yüzden başladık zaten biz. Kış sezonunda bir ara oldu. Havalar güzel gitti. O zaman yüz elli iki yüz arasıydı. Ama sezonda şu anda yerli zaten çıkmadı o piyasada. İlk defa. Onu yüzden başlattık. Hava şartlarıyla alakalı bir durum. Çünkü çeşidimiz zaten şey, yıl boyu verim alabiliyoruz. O yüzden o biraz hava şartları belirliyor. Ha, süreklilik arz ediyor bu çeşitte. Çünkü çeşitlere göre değişkenlik gösteriyor. Anaçlardan üretim yapıyoruz. Ayrıca fide üretimi. Ülkenin her tarafına gönderiyoruz. Yani iç piyasada çok az, yani Samsun ve Bafra civarında belirli bir müşteri potansiyelimiz var. Ama genelde şehir dışına gidiyor. Şu ana kadar Aydın, Antalya, Mardin, yani seksen bir ili tamamlamasak da yaklaştık. Severek yapıyorum.
Al lan işte. Neyse.
Atmak yok, hayır. Atmak yok.
Atmıyorum.
Zarar vermek yok.
Ama atmıyorum.
Kardeşlerimin yanına da git.
Vallahi buradan böyle daha taze, daha güzel, daha zevkli. Yani bu şekilde. Şimdi bunu kendi dalından toplamak İnsana daha zevk veriyor. Ne bileyim, daha güzel yani. Çocuklara taze taze yediriyoruz. Bu şekilde.
Çilek almaya geldim. Samsun'dan geliyorum ben. Yani çok güzel bir şey görerek kendimiz seçerek ürünleri alıyoruz. Gerçekten çok taze, çok lezzetli, çok güzel. Sosyal medyada da reklamı gördük. Ona istinaden buraya geldik. Hem bizim için değişik bir aktivite oldu. Güzel de bir gün geçiriyoruz. Yani çok mutluyuz, çok memnunuz.